kForza ekranlarına hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte gördüğünüz gibi nasıl AMD kullanıcıları için görmüyorsunuz aslında. Boş verin şimdi. Ne dediğimi boş verin. Hep klasik cümlelerle giriyorum. Bundan sonra samimiyet olacak. Tamam mı? Sakin olun o yüzden. Şimdi gelelim asıl konumuza. Bugün size öğretici bir video yapacağım. Yani çok bütün hayalim öğretmen olmak istemektir. Tabii. Şaka yaptım. Ama tabii öğretmenlerimizi seviyoruz. Konu ne ara buraya geldi? Boş verin şimdi. AMD kullanıcıları için Gaming Evolved diye bir şey çıkmış. Şimdi bunu görür görmez gerçekten yuppi dedim yani. İndirdim. Bu benim bütün oyunlarımı yemin ediyorum nefes aldırdı. Yani bunu kullandıktan sonra fark ettim. AMD sanırım bu işlemci için geçerli bu AMD Gaming Evolved. Radeon ayarları falan hani bazı kendini optimize demişim. Bazı kendi programları var şimdi. Hani GeForce'un böyle Nvidia'nın GeForce bilmem ne Shadowplay varsa bizde de AMD Gaming Evolved var arkadaş. Ayağınızı denk alın şimdi. <laughs> Neyse. Konumuz bu değil. Bu ne işe yarıyor? İlk öncelikle programı açtığınızda size kayıt olmanız veya giriş yapmanızı isteyecektir. Giriş ben yaptım. Kayıt da oldum. Zaten kayıt olmadan giremiyorsunuz büyük ihtimal. Yer misin sen? Heh. O uygulamayı indikten sonra bile Place TV diye bir şey indiriyor. Bunun ne olduğunu bilmiyorum. Otomatik kayıt, kalite medium, Place TV. Sanırım video çekmesi aynen abi. Gamingler için. Yani çok güzel şu an. Mutlu oldum fark edince. Programın anladığım kadarıyla 3 tane özelliği var. Oyunlar kısmında ne var bilmiyorum. Sanırım standart bilindik oyunları gösteriyor. Aynen abi. Görüyorsunuz burada bazı oyunlara işte yorumlar falan atılmış galiba. Tam bir oyuncu şeyi ya. Ödüller. Benim bir ödülüm var mı? Kimin ödülü bu? Boş ver bunu. Neyse. Giriş sayfasında bir video çekme programı galiba. Anladığım kadarıyla. Abi, bakayım. Böyle bir şey açılıyor. Ne bu? Ya birini yazıyoruz. Sanırım anladığım kadarıyla Place TV içinde PlayStation'ın amacı sanırım bazı kişilerin yaptığı yayınları AMD kullanıcıları arasında yapmış olduğu bir Twitch TV ama sadece AMD kullanıcıları görüyor ve bu programı indirenler. Amacı bu galiba. Overwatch falan yapıyorlar gördüğünüz gibi. Güzel. Yani hoş ama kime ne yarar yani, anlamadım onu. <coughs> Neyse. Devam edelim. Buradan optimize edebiliyorsunuz. Optimize etmeyi daha ayrıntılı bir şekilde göstereceğim. Şuraya basınca ne oluyor bilmiyorum. Başlat. En son oynadığınız oyunu buradan başlatıyorsunuz. Sadece en son oynadığınız oyun. Ya burası çok kısa bir erişim yeri. Asıl erişim yeri kütüphanede. Orası çok güzel. Başlat. Buradan basıyorsunuz ve kendisi başlatıyor yani. Program oyunu açma özelliği de var. Hani önemli bir şey mi değil bence. Neyse. Buradan Twitch TV'den yayın yapıyorsunuz anladığım kadarıyla. Bu çok iyi bir şey. İleride bunu kullanacağım. Kütüphaneye dönüyoruz. Burası biraz Steam'den özenti bir yer olmuş. Fakat çok daha çok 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 daha iyi böyle arayüzü, kullanıcı arayüzü. Önerilen bir tane oyun öneriliyor. Smite diye bir şey. LoL'e benziyor sanırım. Ben sevmedim. Yani sağ ol kardeş, oyunu indir diyor. Hayır. Şimdi bir oyun indirdiğinizde veya bir oyun kullanmaya başladığınız anda bu program açık ise direkt bu oyunu algılıyor ve diyor ki oyun indirildi, yani oyun algılandı falan diyor. Sonra bunun kütüphanesinde bu oyun yer alıyor. Bu oyun yer aldığında bunun ayarlarını kendi AMD sisteminize göre ayarlayabiliyorsunuz. Bunu kendisi ayarlıyor. Mesela Counter Strike Global Offensive'ı ben dengeli de optimize etmişim. İstersem kaliteyi yüksek kalite, yani düşük çözünürlük gerekirse basamıyorum. Dengeli yapmışım. Dengeli bir şekilde optimize etmişim. Grand Theft Auto'yu da aynı şekilde. Left 4 Dead 2'yi de aynı şekilde. Ben bunları istersen son kalitede çıkabilirim. Yani Speedrunners kardeş, sen optimize ol bakayım. Şuraya basarak optimize diyorsunuz veya direkt burada optimize et diye bir yazı çıkıyor yani. Çok oynamadığım içindir belki bu yazı. Left 4 Dead 2 mesela buradan Performans yapıp bilgisayar sistemi kötüyse AMD için çok rahat bir kullanım sağlayabilirsiniz. Hani ya AMD çok yük bindirir, sizi mutlu eder. Yani her şekilde sisteminizi bu çok iyi bir şekilde ayarlamanızı sağlıyor. Böyle ayarları gidip tek tek onu aç, bunu kapat, onu aç, bunu kapat yapmıyorsunuz. Bu çok çok güzel bir şey. Beni GTA 5 kabusundan kurtardı. Ben dengeli veya kaliteli tavsiye ediyorum bunu. Tam çok iyi sisteminiz varsa buna ne gerek var ya? Bunu kapatırsın direkt çat çat hepsini high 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 ultra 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 tamam. Fakat bunu yaparsanız da güzel olur. Bunu yaparsanız da güzel olur. Şimdi normal ayarını gösterirken burada hiçbir şey yanmıyor. Fakat normal ayarından başka bir ayara geçerseniz burada neyin değiştiğini gösteriyor. Bakın off off'muş Optimum'da. Burada da gördüğünüz gibi Refresh Quality very high almış. Resolution'dan 1600'den 1600'e 900'den 1366'ya almış. Ne dediğimi anlamadım ben de orada, çaktırmayın. Burada normali, burada da yüksek hali. Değişen ne var? Onların renkli gösteriyor işte. Buradan CSGO'yu kaliteli yapabilirsiniz. Gerek var mı? Asla. CSGO zaten spor tarzında bir oyun. Böyle yani optimize ederek çok daha iyi sonuçlar, FPS'ler alabiliyorsunuz. Oyunun neyle uyumlu olduğunu gösteriyor. Bakın PlayStation ve Twitch'te uyumlu. Bu da PlayStation ve Twitch'te uyumlu. Gameplay'i izle. Bunun gerçekten küçük YouTube ve küçük Steam'in YouTube ile Steam'in küçük birleşimi gibi bir şey bu. Twitch de var tabii ki arasında. Çok güzel bir program. Bunu da bugün açılımını yaptık. Sizlere bunun ne olduğunu bildirdik. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere diyorum. Hoşçakalın.